Bana kamp yapmak için bu kadar yol gelmek saçma geliyor.
Sizlere şimdi nerelere geliyoruz?
Engin yüzmelere doymuyordu. O, o amcanın çıkışını çekmeliydin, evet. Bokunu bırakmış çıkmış. Uy, yiyecek miyim bunu böyle?
De, şurada da bir sürü yeşil yeşil zeytinler var.
Olmaktan korktuğum yerdeyim.
Karşım kayboldun galiba.
Kaybolmak çok mümkün yani burada. Benim...
Buranın tarihi bak şimdi Cenevizlerden kalma Rum köyü.
Hayatım yediğim en iyi anlama. Çünkü başka yemedim. Yolda kalsak bu sıcakta kimse bizi bulmaya gelmez. Selam arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Çanakkale Assos'tayız.
Evet, Kaz Dağları'nı gezmeye geldik.
Yıllardır da bunu planlıyorduk. Bir türlü Gökçe ikna edemiyordum.
<laughs> Uzak.
Ben ne kadar kamp adamı olsam da, dağ adamı olsam da Gökçe yarım dağ adamı.
Yani bana kamp yapmak için bu kadar yol gelmek saçma geliyor biraz, o yüzden.
Çünkü İstanbul'da sabahın beşi buçuğunda yola çıktık. Sabahın köründe kalktık. Ve böyleyiz.
Yollara düştük yine beş buçukta her zamanki gibi.
Dört buçuk saat falan sürdü. Saat on bir gibi nereye geldik? Kaz Dağları mevkine geldik.
Çanakkale Ayvacık ilk geldiğimiz yer. Orada e, ilk zeytinyağı fabrikası yolumuzun üzerindeydi, rotamızdaydı. İlk oraya uğradık. E, Zeytinyağı müzesi pardon.
Şimdi Zeytinyağı Müzesi'ne geldik. Çok da kolay bulunan bir yer. Direkt yol üstünde. Ama araba park etmeye çok fazla yer yok. Biz ilk ara sokağa gittik. Okulu otoparka dön dönüştürmüşler. Kış aylarında okul, yaz aylarında otopark. Fiyat elli T L'ydi. Biz oraya bırakmadık. Hemen arka sokağına bıraktık. Ve şimdi de Zeytinyağı Müzesi'ne girişindeyiz. Müzenin içinde kocaman bir ağaç var. Zeytin ağacı.
Taş değirmen. Zeytini kırıp hamur haline getirmeye yarar. İki adet döner taşın her biri yaklaşık bin beş yüz kilogram ağırlığındadır. Bayağı güzeldi. Ee, yani mutlaka geçerseniz orayı da görmeniz lazım.
Ve ücretsiz arkadaşlar.
Evet, ücretsiz olması da çok güzel. Refika Hanım'ın e, Zeytinyağı Müzesi.
Evet.
İçeride böyle çok büyük değirmen, taş değirmenler falan var. İşte bu zeytinyağlarını yaptıkları, sabun yaptıkları kocaman kazanlar falan. Zaten hepsini çektik, göreceksiniz siz de. Öyküye göre Atika'da yeni kurulacak kente sahiplik yapmak için tanrılar arasında anlaşmazlık çıkınca beş tanrı Zeus'un hakemliğinde bir yarışma düzenlenir. Zeus insanlığa en faydalı hediyeyi getirenin kentin koruyucu tanrısı olacağını, kente ismini vereceğini duyurur. Önce denizler tanrısı Poseidon ortaya çıkarak üç çatallı mızrağını yere saplar. Mızrağın saplandığı yerden izleyenlerin hayranlık dolu bakışları arasında beyaz bir at çıkar. Athena ise mızrağını toprağa değdirince topraktan gümüş yapraklı bir zeytin ağacı yeşerir. Zeytin ağacının ve meyvesinin insanlığa sağlayacağı sayısız faydayı sezen Zeus fazla düşünmeden Athena'yı yarışmanın galibi ilan eder ve yeni kurulan kent tanrıçanın ismini alır.
Bu öykü nedeniyle Antik Yunan döneminde zeytin ağacının insanlığa Athena'nın bir hediyesi olduğuna inanılırdı diyor.
Müzenin bahçesinde zeytinyağı ürünleri satıyorlardı. Zeytinyağı olsun, ya, sabun olsun.
Sabun vardı, kolonya vardı. İşte lavantası da meşhurmuş oranın mesela.
Evet. Zeytinden yapılan her şeyi satıyorlardı arkadaşlar.
Evet.
Evet, zeytin ağacından e, bıçaklar vesaire de satıyorlardı, böyle hediyelik eşyalar. Biz zeytinyağı almadık. Almak isterdik.
Pahalıydı birazcık. Bize birazcık pahalı geldi.
E, fabrikasında olan şey ucuz diye düşündük de ama arkadaşlar orası müze, fa- fabrika değil. <laughs>
<laughs> Evet, Engin sordu hatta. Biraz burada daha uygun olması gerekmiyor mu dedi. Dedi ki hayır, biz bir butik bir firmayız dedi o da.
Biz de sadece sabun aldık.
Sabun aldık iki tane.
Evet, sabun alıp çıktık. Ama hep buralar zeytinlik arkadaşlar. Şu anda oturduğum yer bak üstte de şurada da bir sürü yeşil yeşil zeytinler var.
Olmaktan korktuğum yerdeyim.
<laughs> Gökçe biliyorsunuz zeytin yemeyi sevmez.
Dokunmayı bile sevmiyorum ama buna dokunuyorum mesela, bu güzel.
Tadını bilmez. Evet, ne?
Siyah, siyah olunca kötü o böyle siyah.
Kara Fatma'ya benzetiyor onu. Ondan dolayı yemiyor.
Ondan sonra e, Zeytinyağı Müzesi'nden çıktık. Adatepe Köyü'ne geçtik. Orası da yine tarihi. Adatepe Köyü'ne geldik.
Ama buraya gelirken de bayağı engebeli bir yoldan geldik arkadaşlar. Yani Karadeniz yollarından daha kötü diyebiliriz.
Dardı gidiş geliş. Allah'tan ki seyrek araç geçiyor. Ama çok şirin bir yer. Gerçekten.
Ben fare sandım ya.
Korktun mu? <laughs> Yolu kötü diye gitmemezlik yapmayın.
Korktum tabii.
Çok güzel bir köy gerçekten.
Direkt nostalji kokuyor ya köy. Yani tarihi kokuyor. Hatta orası şu anda orada çivi çakmak bile yasak.
Birinci derece sit alanıymış. Çok güzeldi. Ben çok beğendim orayı.
Karşım kayboldun galiba.
Kaybolmak çok mümkün yani burada.
Tarihini de merak ettik. Sokakta yürürken bir tane teyze gördük.
<laughs> Teyzeyi konuşturmak için ondan sabun aldık. <laughs> Bize anlattı sağ olsun tarihini.
Ama burada kedi yok galiba hiç.
Kedi mi? Kedi var da piyasaya çıkmıyorlar. Akşamüstü çıkıyorlar.
Bunlar sabun değil mi?
Bunlar sabun cilt bakımı için hücre yenileyici, toparlama özelliği olan.
Ne kadar fiyatlar?
Allah seksene veriyordum bitsinler diye bu kadar çeşitim kalmadı. İki tane alırsan yüz elli.
Ee, bu cilt bakımı için dedin. Aynı mı ikisi?
Hepsi, hepsi cilt bakımı için. Bak aynı sefa, bu ısırgan, bu bak şu dört, üç tane kaldı biberiye. Şu bıktım, duymuşsundur saç kepeklenmesine falan. Hem cildinde hem saçında kullanabilirsin hepsini.
Güzel kokuyor.
Hmm, evet. Tamam, iki tane alayım o zaman.
Biberiye mi alacaksın, öbürüne mi?
Bilmiyorum ki, bir tane bundan alayım.
Bir de kepek için de alalım ya bence.
Bıktım al bak onu al. <laughs> Çok güzel.
Ya, bu da çok güzel kokuyor.
Evet, güzel.
Bir tane bundan.
İyi günlerde kullan. Şifa olsun inşallah.
Ne kadar veriyorsun ablacığım?
Güzel.
Ama buranın tarihi
Buranın tarihi bak şimdi Cenevizlerden kalma Rum köyüymüş. Burası saklanma amaçlı dört dağın ortasına kurulmuş ve hiç dışarıdan gözükmez. Okul haricinde daha önce o meydanda kilise varmış.
meydanda. Şimdi yok o.
Evet, e, burada camiye kadar Rumlar yaşıyormuş. Türkler azınlıktaymış. Mübadelede e, Türkler Yunanistan'dan buraya Rumlar Yunanistan'a gönderiliyor. Herkese birer ev zeytinlik vererekten yerleştiriliyor. Ondan sonra kilise yıkılıp o taş mektep yapılıyor.
Ha, aşağıda taş mektep.
Öyle tarihi olacağı bilinmiyormuş tabii o zamanlar.
Tabii.
Tabii.
Yıkıyorlar.
Ama köy çok şirin, tatlı.
Çok güzel ve birinci derece sit alanı, dış özelliğini bozamıyorsun.
Ha.
Herhangi bir yere e, ev yapamıyorsun.
Ama daha şey, e, hep kafe, restoran falan var herhalde. İnsanlar yaşamıyor.
İşte on hane yerli halk var. Kalan hepsi yazlıkçı ve e, işletmeler.
İşletme çok fazla var ama galiba.
Evet işte.
Siz yerlisiniz burada.
Çoğunluk işletme.
Siz YouTuber mısınız?
Böyle.
Evet, biz YouTube yapıyoruz. İşte kanalımıza bak. Engin Karahasan. Abi çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. İyi
Kolay gelsin.
İyi günler.
günleriniz olsun.
Tarihi de güzel. Tarihi öğrendikten sonra bir yerlere gezmek aslında daha da keyif veriyor. Köy çok tatlıydı ya. Ara sokaklardan yürüdük. Yani evlerin kapıları falan renkli. Bu,
Rengarenk bir köy. Taş evler hep. E, ve tavuk, evet tavuk, küçük tavuk yavruları her yerde.
her yerde bir de tavuk var ya. <laughs> Kedi yok ya orada. Kedi olsa bir tane yakaladık kedi sadece.
Kedi çok azdı. Kedi az var. Ama işte o yüzden çok fazla öyle civciv tavuk falan var. Kedi olsa mahvedecek onları yani.
Evet. Ama o köyde mesela şey yoktur. Börtü böcek bulamazsın.
Yani mi yiyorlar.
Tabii tabii tavuklar yiyorlar.
Doğru. Orada bir de şey yaptık. Ee, ben değişik bir şey içtim. Buranın yöresel içeceği koruk içiyorum şu anda. Üzüm, tatlı ve ekşi üzümün karışımıymış. Şu an abla geliyor, o yüzden yorum yapamıyorum.
<laughs> Söyle söyle bir şey olmaz. Yani herkes be yani herkes beğenmek zorunda değil.
Yani bana çok hitap etmedi. Biraz böyle kes, keskin bir aroması var, değişik.
Arkadaşlar normalde Gökçe bu tarz riskler almayı sevmezdi. Bir anda nasıl böyle risk aldı onu da bilmiyorum.
Neden biliyor musun? Ekşi dedi. Ekşi dediği için denemek istedim. Bilirsin ben ekşi şeyleri çok severim ama çok ekşi değil yani.
Evet.
Sadece böyle bir şurup gibi bir şey var, onu sevmedim.
Ben hiç hak göremiyorum. Riske girmedim. Limonata.
Gerçekten kötüydü.
<laughs> Niye orada söyleyemedin?
Söyleyemem. Ben öyle kadın oradayken <laughs> söyleyemezdim.
Pazarı da var. Tatlı bir pazarı var orada. Yani oranın köylüleri satıyor.
O yeşil nar ekşisi mi oluyor?
Yok, nar ekşisi budur. Bu misket özü.
Üstünde nar ekşisi yazıyor da.
Ya ben
<laughs>
Mine yenge onun. Onu yırtacağım.
<laughs>
Yeşiller
Ben de anlamıyorum ben de.
Tadına baktırım.
On...
Ne ki o?
O misket özü.
Neye kullanılıyor?
Onu meyve suyu kimi e, sulandırıp içiyorsan.
Misket limon mu?
Aynı yeşil limonlar ola ufak.
Ha, yeşil limon.
Onlardan.
Beyim belki kokteyllere koyabilir misin acaba?
<laughs> Olabilir.
Yanında gazoza
Ha?
Bakın.
koyuyor. Kahvenin yanında içiliyor.
Uy, yiyecek miyim onu böyle?
Ye ye.
Sen de yalan.
<laughs> Bu ne? Dur, yarayacak mı?
Jöle gibi.
Bu tatlı bir şey ya.
Ama evet tatlı biraz.
Sulandırdım mı tadı kaybolup gidiyor.
Fazla tatlı.
Nar ekşisi ne kadar?
O da yüz elli aynı. Nar ekşimiz de güzel.
Ama kullanılabilir sanki. Tatlı ekşi.
Biraz tatlı geldi bana.
Bakmak ister misin abi?
Nar ekşisi alayım mı? Bozulur mu?
Bozulmaz e, onlar bozulmaz.
Sıcakta kalacak bayağı şimdi yollarda.
Yok yani bu kaynadılık şey bozulmaz yani. Kaynadılık ondan bozulmaz.
Aa.
Tamam alayım onu.
Al ablam denersin bak, her yıl buraya gelmiyorsan al.
Onun dışında hep ama böyle işletme olmuş yani gerçekten her yer. Ve güzel bir şey yedik oradan ya. Adı neydi?
Ee, manlama. Biz mıhlama zannetmiştik ilk başta. Yani daha doğrusu Engin, Giresun Engin onu mıhlama zannetti. Orada e, pazar yerinde bir abla önerdi. İşte bak burada yiyin çok güzel diye.
Abla bu şeyler yazıyor. Mandana mı neydi?
Manlama ne manlama?
Manlama ne oluyor?
Gözleme o, gidin o karşı. O gözlemedir.
Ha göz.
Gözlemenin sarımsaklı su, Aa, yapıyorlar, sos yapıyorlar sarımsaklı sosu güzel oluyor.
Ha.
Mantı gibi bir şey.
Aa,
Ha.
Biz de, de zaten böyle yeni şeyler denemeye bayılırız. Hemen bir tane söyledik. Kıymalı gözlemenin üstüne e, işte yoğurtlu sarımsaklı sos yapıyorlar. Onun üstüne de salça sos, kırmızı biber salça sos yapıyorlar.
Şu an tadını alamadım. Bir tane daha alacağım.
Zaten hamur, kıyma, yoğurt, sarımsaklı sos. Bunun kötü olma ihtimali yoktu.
Güzel ama.
Hı hı.
Beğendim ben. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz böyle farklı yerlere geldiğimiz zaman oranın yöresel yemeklerini yemeyi tercih ederiz.
Evet. Hayatımda yediğin en iyi manlama mı?
Hayatımda yediğim en iyi manlama. Çünkü başka yemedim. Kesinlikle geldiğiniz zaman yiyin. Onun da yeri arkadaşlar tam mezarın karşısında. Oradan yiyin. Çünkü pazardaki halktan öğrendik orayı. <laughs> Direkt gittik yani. Keyifliydi.
Güzeldi. Oradan da öyle dolaştık.
Evet.
Bitti orası da. Devam edelim. Oradan Zeus altarına gittik.
Evet.
Tanrıların tanrısı Zeus. Evet.
Güzeldi. Ama şu anda yasak. Girilmez.
Jandarma yasaklamış orman yangınlarından dolayı. Bence iyi yapmışlar.
İyi yapmışlar. Çok sıcaktı.
Çok.
Tabii biz kaçak girdik. Birileri orada telleri kesmişler. Ve bizden önce bir kişi de vardı. Onlardan cesaret aldık aslında biz.
Aynen önümüze iki kişi girdi. Onlar girdi. O da dedim biz de girelim o zaman. O zaman arkamızda iki kişi var. Onlar da bizden cesaret aldı. <laughs> Hep beraber çıktık yani.
Bir altı, yani altı yedi kişilik bir grupla gittik oraya.
Bu ayakkabılar da kayıyor.
Aşkım yasa dışı işler yapıyorsun şu anda.
Zeus altarını kapatmışlar. <laughs>
Evet arkadaşlar şimdi Zeus altar, <laughs> altarına geldik. <laughs> Dilim dönmedi. Bu beş defa çektim herhalde. Ama burası kapalıydı. Orman yangınlarından dolayı böyle bir tarihe yasaklamışlar.
Arkadaşlar size bir tavsiye vereyim. Bu sıcaklarda gelmeyin. Yani Çanakkale Belediyesi boşuna yasaklamamış. İnsanlara düşün aslında, yangından daha çok. <laughs> Bu sıcaklar yürünecek sıcaklar değil. En güzeli böyle değil mi? Haziran ayına kadar ya da Eylül'den sonra gelmek.
Evet, kesinlikle.
on dakikadır yürüyoruz. Görüşürüz. Ama iyi ki de gitmişiz. Gitmeyene herkese tavsiye ederiz.
Şimdi İDAMADRA Zeus altarına geldik. Ee, burası efsaneye göre Yunan mitolojisinde Zeus'un Truva Savaşı'nı izlediği ve yönettiği yer olarak belirtilmiş. İşte burası şey e, Yunanların e, Zeus'a adak adadıkları yer. Yani burada savaşı yönettiğine inandıkları için burada adak adıyorlar gelip.
Evet. Gittiğin zaman inanılmaz bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Yani Balıkesir, Çanakkale direkt ayaklarınız altında. Muazzam bir yer.
Şey gibi değil mi? Bir de mesela ilk oraya çıktık, o taşı görüyor bu mu falan olduk yani böyle. Aa, bu mu ya dedim, hiçbir şey görünmüyor.
Evet. Bu taş ne dedik?
<laughs> Ondan sonra o taşın arkasına bir geçtik ki inanılmaz bir manzara var.
Güzeldi. Tavsiye ederiz. Oradan da buraya geldik. Burası neresi? Onu söylesen.
Burası da e, Narissa Glamping.
Çanakkale Assos'ta. Ayvacık Assos'ta. <laughs> Burası da gayet güzel. İnternetten bulduk. Yani daha geçen hafta bulduk. Yani yer, evet, yerde bulduğumuza şükrettik.
Allah'tan yerde bulduk.
Çünkü bugün özel bir gün. Bizim yıl dönümümüz. Yıl dönümü için aslında buraya geldik.
Aslında evet, buraya geliş amacımız bu. Engin araya işte Kaz Dağları'nı <laughs> sıkıştırmış oldu.
<laughs> Evet. Gökçe'ye sürprizdi aslında biraz daha yıl, yıl dönümü. Aslında yıl dönümü değil de Kaz Dağları sürpriz oldu. <laughs>
Niye bana burası sürpriz oldu?
Burası daha sürpriz oldu değil mi?
Evet.
Tamam.
Kaz Dağları da hadi benim sana yıl dönümü hediyem olsun.
Evet, bunu ödül olarak kabul ediyorum ben de. Ama burası da gayet güzel, şirin, işletmesi de güzel. Denizi tertemiz gerçekten.
Deniz tertemiz ama çok soğuk. Benim gibi sıcak deniz sevenler için Akdeniz, Antalya falan burası soğuk yani. Çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk. <laughs>
Akdeniz denizi çok kötü yani. Yani yani duş, duş suyu ya orası.
Evet, çok kötü falan değil. Çok güzel.
Yani su, su,
Şurada ama durabiliyor musun mesela? Yarım saat daha fazla duramıyorsun.
yani amacım zaten serinlemek, benim oraya girmek.
Orada akşama kadar dururum mesela.
Yani orada Antalya'da suyun içinde uyuyabilirsiniz.
Evet.
Burada uyuyamazsınız. <laughs>
Bu ama insanı böyle bir diriltiyor yani, güzel suyu. Gerçekten tertemiz, e, çok berrak, dibi görünüyor. O, o yönden çok beğendim.
Yani işletmenin bu yönünü sevdim. Bir de burada yerler taşlık. Yani taşla ayağınız batmasın diye iskele yapılmış bir de. Güzel bir iskeleden direkt giriş yapabiliyorsunuz ve iskele üstüne de güneşlenebiliyorsunuz. Gayet güzeldi. Yemeklerine gelirsek öğlen yemeği yedik. Öğlen yemeği gayet güzeldi. Hamburger yedik.
Yemek güzeldi evet.
Tavsiye ederiz.
Yemekleri temiz.
Şimdi işte akşam yemeğine gideceğiz. Yıl dönümü yemeğimizi yiyeceğiz. Bayağı dolandık.
Evet.
Şirin, güzel bir butik aslında. Butik otel. Kamp alanı da var.
Bahçesi, peyzajı da çok güzel. Yürüme alanları falan.
Ar-
Böyle kendi içinde sakin, tatlı.
Evet, araba park etmek için derdiniz yok. Park edecek yeri var. Bu ön tarafta yeri olmasa bile arka tarafta kendi ait yerleri var. Orada da arabanızı park edebiliyorsunuz. Odaları oldukça büyük.
Konaklayacağımız otele geldik. Ee, size şimdi kalacağımız odayı göstereceğim. Burası yine bizim odamıza ait bir balkon tarzı bir şey. Böyle balkon, bahçe. İki tane sandalye atmışlar. Manzara gayet hoş gözüküyor. Şöyle içeri girelim. Bu otelin konsepti böyle. E, glamping olarak geçiyor. Keşke önümüzde insanlar olmasaymış ama tabii daha güzel olurmuş. Biraz daha e, gözlerden uzak olsa ön kısmı daha rahat ederdik. <laughs> Arka tarafta duş, tuvalet var. Bir dakika, ben çok bir şey daha söyleyeceğim. Ben bundan çok rahatsız oldum çünkü. Yani tuvalet kapısı yok. <laughs> Yani burayı genelde mesela bilmiyorum balayı için galiba tercih ediliyor ama yani kimse evlendiği adamı ilk günde de öyle tuvalette görmek istemez bence. <laughs>
Ama endişe etmeyin. Panik yok. Hemen iki çadır yanında ortak tuvalet alanı var. <laughs> Or- Oraya gidebilirsiniz.
Ne bileyim, o kadar da mahrem olsun yani. Onu beğenmedim. Tuvalete kapı koyulur yani arkadaşlar, olmaz. Onun dışında bir şey yok, bu kadar.
Evet.
<laughs>
O zaman biz artık yemek yemeye gidelim ya. Acıktık. Güzel yemeğimizi yiyelim.
Evet, gidelim.
Ondan sonra yarın inanılmaz yerlere gideceğiz arkadaşlar. Nasıl bir yola geldik biz öyle?
Ne bileyim, Yandex buraya getirdi.
Yollar inanılmaz kötü. Yani arabanız alçaksa imkansız. Ya bizim araba bile burada zor gidiyor.
Şahindere Kanyonu muydu? Gene unuttum ki.
Yarı yoldan sonra geri dönmek zorunda kaldık.
Ama yok yani gidilecek bir yol değil kesinlikle. Bizim aracımız yüksek olduğu halde çok berbat bir yolu vardı.
Ama belli bir yerden sonra telefona kapandı, çekmiyor. Yani yolda kalsak arayacağımız kimse olmaz. Bu sıcakta kimse bizi bulmaya gelmez. Yani gitmesine giderdik. Direkt geri dönmeye karar verdik.
Google haritalardan baktık ki aslında gayet güzel bir yol gözüküyor. Hem de yakın. Şimdi oraya gidiyoruz.
Hadi gidelim o zaman.
Şahindere Kanyonu'na gelebildik. İlk etapta biraz kaybolmuştuk. Aslında burası bir mini park olduğundan dolayı yolu gayet düzgün. Arabayla belli bir yere kadar gelebiliyorsunuz. Ama bakımsız bir yer. O yüzden park ederken biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ve etrafta çok da temiz değildi. Hayır ya. <laughs> Neyse biraz da güzel tarafından bakalım. Gerçekten buraya geldiğinizde değiyor arkadaşlar. Muazzam bir yer. Size tek tavsiyem deniz ayakkabınız yanınızda olsun. Çünkü etraf taşlı olduğu için biraz yürürken zorluk çekebilirsiniz. Sizlere şimdi nerelere geliyoruz, ne şartlarda sizlere video çekiyoruz. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben buradan iki metre yerden atladım da şimdi arkadaş yaklaşık yirmi metreye çıkıyor. Size de göstereyim. Bak şuradan.
Bakarken başım döndü.
Derin mi orası? Resmen Survivor yaşadık burada. Ama size tavsiyemiz deniz ayakkabısı olsun yanınızda. Normal terlikle falan yürünecek gibidir burası. Deniz ayakkabısıyla çok daha rahat yürüyebilirsiniz.
Engin yüzmelere doymuyordu.
Bence.
Kaz Dağları Milli Parkı ve Hasanboğuldu Göleti'ne geldik. Bir de Sütüven Şelalesi var burada.
Aynen. Ama inanılmaz kalabalık. Şöyle göstereyim hemen önüme. Şimdi oraya doğru yürüyeceğiz. Tab- tabelamız da şurada. İnsanlar gölge olduğu için <laughs> bu köprüyü kuramıyorlar, dibini kuruyorlar. Aynı şekilde biz de yapacağız.
Hayır, bence o suya girmek için.
Ama bu parka girerken kapıda uyarıyorlar. Burada ateş yakmak yasak, semaver yakmak yasak, mangal yakmak yasak. Çünkü inanılmaz sıcak. En ufak kıvılcımda yangın çıkabilir. Şu anda kırk bir derece ya.
Evet, zaten bütün ormanlarda yasak ya şu anda.
Yani yasak olması çok normal yani. Biz İstanbul'da bunu şey yapardık böyle. Ön yargıyla karşılardık. Niye yasak ya, hiçbir yere gidemiyoruz. Ama bence de yasak olması lazımmış.
Şu an nerede olduğumuza dair hiçbir fikrim yok ama mesela bu ne? <laughs> Yani mesela böyle gidiyoruz, nereye gidiyoruz?
Nerede yürüyeceğiz?
Şelale nerede peki? Arkada mı önde mi? Ben bunu anlamak istiyorum.
Yani aşağıda olabilir, bir tabela görmüşüm ben. Peki sana şunu sorarım. Bayram değil, seyran değil. Ne bu kadar kalabalık?
Düşünüyorum, özel bir durum var mı? Adli tatil falan.
Tamam, Karadeniz'e gittiğimiz zaman da kalabalıktı.
Bayramdı çünkü. Çok kalabalık ya. Arabaya park yeri bile zor bulduk.
Ya acaba gölete geçtik mi?
Bilmiyorum biz şu an nereye gidiyoruz? İşte iki saattir bunu söylemeye çalışıyorum. Yani yürüyoruz öyle ama nereye gidiyoruz?
Abi bu Hasan Boğuldu Göleti ileride mi yoksa burası mı oluyor?
İleride çok yürüyecek miyiz? Ha, öğrendik. Hadi yürüyeceğiz.
Yazmamışlar işte, tabela koymamışlar.
Evet. Kötü yanını direkt size söyleyeyim. Hiçbir yerde tabela yok. Yön, yönlendirme yok. Ve çoğu yer bakımsız.
Şeye girerken de yoktu. Şahinderesi Kanyonu'nun alan girişinde de yoktu tabela. <laughs>
Kaybolduk ya orada. Tuvaletler çok pisti.
O, o amcanın çıkışını çekmeliydin, evet.
Evet.
Bokunu bırakmış çıkmış orada.
Yani biz tuvalette üstümüzü değiştirmedik yani o kadar pisti.
Buralar hep yokuş anladığım kadarıyla.
Dağ, dağ. Dağa çıkıyoruz yani.
Doğru. İDAMADRA.
Ve bir tane tabela bulduk sonunda. Hemen gösterelim.
Gelmiş.
Hasan boğuldu. Burada da yere düşmüş.
Gel bakayım. Burada Kaz Dağı'nın nasıl oluştuğunu anlatıyor ya.
Nasıl oluşmuş?
Ay Kaz Dağı'nın diyorum, bu göletin. Hasan'la Emine birbirlerini çok seviyorlarmış. Ee, Hasan, şey, Emine'nin ailesi Hasan'la evlenmesine izin vermiyormuş. Ondan sonra Hasan'a çok zor bir görev vermişler. İşte bir çuval dolusu tuz. Bunu dağa taşı demişler, götür dağa. Neden? Hiçbir amacı yok. <laughs> O, o da kabul etmiş.
Oğlum başlık parası versemiş daha iyiymiş.
Herhalde işte gücünü mü test etmeye çalışıyorlar ne? Ondan sonra Hasan e, Emine'nin yazmasını da almış, böyle kendine saklamış. Çıkmış dağa. Dağa çıkarken tabii ki de düşmüş ve gölete boğulmuş. <laughs>
Bundan dolayı burası Hasan boğuldu olmuş yani.
Evet, yazmasını da Emine çok sonra bulmuş. Demiş ki Hasan boğuldu, anladım. O yüzden Hasan boğuldu gölete.
Ben, bence biraz daha karizmatik bir isim olabilirdi. İnsan korkuyor bence böyle. İnsanlar niye boğuldu yere gitsek?
Efsane işte.
<laughs> Galiba şimdi biz seyir terasına geldik.
Hasan'ın boğulduğu yere.
Evet.
Şuraya gider misin? Şuraya dikkat et. Çok da boğulacak bir yer değil yani.
Buraya giriş nereden biliyor musun?
Yani şuradan.
Ha şimdi yani girişi bulduk. Girişi bulduk.
Ben girmeyeceğim ya.
Ben girmeyeceğim mi?
Yok.
O zaman sen yukarıda çek.
Çok sevmedim burayı. Ben diğer yeri daha çok sevdim.
Ha. Ben gideyim. Bir iki atlayayım geleyim. Ta İstanbul'dan geldik. Buraya girmeden olmaz.
Hasan boğuldu göletine girecek. Su gördü mü dayanamıyor arkadaş.
Görev başarıyla tamamlandı. Hasan boğuldu da boğulmadan çıktık. Ama insanlar ne kadar manyak ya. O ağaçtan atlamak nedir? Biz kayaya çıktık, kimse atlamıyordu. Bizi gördü, ağaca çıktı.
Güzel atladılar.
Evet, tebrik ediyorum.
Allah'tan onlardan gaza gelip sen de öyle bir şey kalkışmadın.
Yok, hayatta yapmam ya. Ama eğer buraya gelecekseniz kesinlikle burayı da görmeden gitmeyin.
Anahtarınızı düşürmeyin ama.
Evet. Kafayı yedim. İyi ki kenara düştü.
Araba anahtarı.
Araba anahtarı düştü.
Eşim de elindeydi de düştü.
Akar gider. Beraber atlayın.
Ah ah Engin ya.
Altına mı girdi? Emirhan.
Buldun mu? Ha orada.
Çıkarım var.
Bir araba anahtarı bulmuş.
Soğuk ya. O yüzden dedim.
Deniz gözlüğü olan var mı? Audi, Audi anahtarı, Audi. Audi anahtarı. Yok buraya düştü. Görüyor anahtarı ama gözden açamadı ya.
Görüyor da şey gözlük gözlerini. Aldı.
Çalışacak mı bakalım?
Ya aldım ama otomatik açmaz zaten.
Abi yok anahtar kapı o elini açtı.
Ben de dün telefonu düşürdüm denize. <laughs>
Bir şey mi?
Ya resmen böyle cebinden çıkarıp yapıyor attım böyle aşağıya.
Bak. Evet. İyi ki oraya düştü. Yani orası en sığ yer, o da muhtemelen oraya seyir terası yaptıkları için kayarak koymuşlar.
Mahvoldum.
Şimdi Hasanboğuldu'dan Milli Parklara gideceğiz. E, girilmeyeceğini falan bir şeyler dediler, anlamadım. Yangın şeyinden dolayı mı girilmiyor? Rehbersiz.
Olabilir. Öyleyse de otuz kilometre gidilmez ama boşu boşuna.
Yani rehber ama rehber ne amına koyayım? Rehber para mı vereceğim bize?
<laughs> Niye küfür ediyorsun ki?
Zaten küfür edeceğim anlaşılmıyor. Dilim dönmüyor ya.
<laughs>
Ya buradaki pazara dolaşalım. Hasanboğuldu'da bu şekilde güzel tatlı pazarlar var. Halk pazarı. Şimdi Sütüven Şelalesi'ne geldik. Hasanboğuldu'da zaten aynı yerde. Bakalım. Söyledikleri kadar güzel mi? Bu mu lan yoksa ya?
Pek şelale sesi duyamıyorum ben ama herhalde budur.
Bu mu yoksa lan şelale? Sütüven Şelalesi'ndeyiz. Şu anda tam şelaleye bakıyoruz. Şurada parmaklıklar arasında akıyor. Bayağı yüksek aslında. Buradan fazla bir şey benzemiyor. Aşağı indiği zaman evet bayağı güzel.
Aşağıdan bayağı büyük gözüküyordur.
Ama aşağısı bayağı kabileler gibi toplanmış herkes. <laughs> Yani o kalabalığa gitmek istemiyorum.
Çok kalabalık ya. Niye bu kadar kalabalık? Buranın sakin zamanı ne zaman acaba?
Bence yok ya. Yani biz hafta içi geldik bir de buraya bilerek. Bayram değil, seyran değil. Yani aşağıda piknik yapıyor insanlar. Hemen diğer tarafı gösteriyorum. Görüyor musunuz bilmiyorum. Hatta yakınlaştırayım biraz. Böyle akarsuda insana bıcı bıcı yapıyorlar.
Bu kadar yapma, bir sürü insan var burada ya. Ya sen ne var Allah aşkına?
Onur'un dediği şelale olabilir bu.
Aa, onun dediği şelale. Eğer onu burada atlarsa, atladıysa var ya kafa yemiş. Gerçek kafa yemiş. <laughs> Burada atlanmaz.
Ha, bu resimlerini gördüğümüz şelale, evet doğru.
Evet. Değil mi? Güzel bir şelale aslında. Şelalenin yolu bulduk. Hemen aslında şelale tabelası olduğu yerde seyir terasının üstünde bir iniş yeri varmış. Ve geldik. Bayağı kalabalık. Gerçekten. Gireyim bari, burada da gireyim.
Aslında burası gerçekten görülmeye değer bir şelale ama çok kalabalık olduğu için biz ne rahat yüzebildik ne de video çekebildik. Buradan çıkıp zirveye, Kaz Dağları Milli Parkı'na ve Sarıkız Türbesi'ne gidecektik. Oraya da sadece rehber eşliğinde ve saat üçe kadar alınabildiğini söylediler. Dolayısıyla uğramadan çıkmış olduk. Evet, rotamızı güzel bir yerde sonlandıralım istedim. O kadar güzel bir manzara var ki yanımızda. Güzel bir yemek yiyeceğiz.
Kısaca aslında arkadaşlar videomuz bu şekilde oldu. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa bize yorum atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Her zaman bu tarz videolar olacak. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Ama abone olmasını falan söylemedik ya.
Evet. Ee, kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
<laughs> O zaman görüşürüz.